Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Sizlere yine çok şahane bir tığ oyasının yapılışını göstereceğim size. Şu şekilde göstereyim. Oyamız püskül oyası. Gerçekten çok şık ve bir o kadar da kolay bir model. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 günde yapıp hemen başınıza takabilirsiniz. Sizlerle birlikte önce şu püsküllerin yapılışını öğreneceğiz. Daha sonra da yazmaya nasıl işleyeceğini göstereceğim. Şöyle de göstereyim size. Püsküllerin yapmak için bize gerekli olan bir çatal. Siz dilerseniz plastik çatal da tercih edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben daha önce 3 rengini yaptım. Sizlerle birlikte son rengini yapacağım. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan başlayalım. İplerim hakkında da bilgi vereyim. İplerim leylak, yazmam cenk. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle iğnenizi iplikten geçirin. Şu şekilde göstereyim. 25 defa bu şekilde saracağız arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24 ve 25. 25 defa sardıktan sonra şu şekilde göstereyim arkadaşlar. İki defa doluyorum. Sardıktan sonra tekrar iki defa. Aynı şekilde. Elimizle tutup çekiyoruz. Hepsini toplayıp tek seferde çıkarıyorum arkadaşlar. Bu işlemi bir daha yapacağım. Çünkü açılma olmasın diye.
Şu şekilde döndürüyorum. Şu ipimi kesmiyorum burada. Şu ortadan geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. En azından burada çirkin bir görüntü olmamış oluyor. Şu şekilde tutup hepsini kesiyorum. Tam eşitleyip. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Dilerseniz şimdi de yazmaya nasıl işleyeceğimi göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size yazma nasıl işleyeceğimi göstereyim. İlk başta ipimi tığıma doluyorum. Yanındaki tığ battısına batırıyorum. İki defa çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekip tepede sabitliyorum. Tekrar aynı şekilde bir dolanıyorum. 2, 2, 3 zincir çekip tepede sabitliyorum. Ortadaki mesafe tamamen size kalmış. Dilerseniz daha yakın ya da daha uzak tercih edebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Tekrar doluyorum. Yanındaki tığ battısına batırıp 2, 3. Dönüyorum arkadaşlar. Pardon. Şu şekilde yapıp dönüyorum. Burada 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir atlayıp bir yanındakine batırıyorum. Tekrar döndürüyorum elimde. Burada küçük bir yuva oluştu. Öncelikle yuvanın içine sabitliyorum. Bir zincir çekip bir kere doluyorum.
2. Tekrar 2 dolayıp 2 2 2. Bu sefer 3 defa doluyorum. 1 2 2 2. Bu sefer 4 defa doluyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum arkadaşlar. 2 2 2. Tekrar bu sefer 4 defa doluyorum ama hafif geniş çekeceğim. 2 2 2 2 2. Bir zincir çekip aşağı kadar dolduruyorum bunu. 8 defa yapıyoruz bu işlemi. 3 4 5 6 7 8 tane yaptıktan sonra yaptığımız yuvanın içine tekrar ipimi sabitliyorum. Bir zincir çekip şöyle göstereyim. Püskülün ters tarafı size dönsün. Bu şekilde hepsinden geçirip burada sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip yuvanın içine sabitliyorum. Şu şekilde. Bu işlemin aynısını püskülün diğer tarafına da yapıyorum. Bir zincir çekip 2 2 2 defa doluyorum. 2 2 2. Bu sefer 3 defa doluyorum. 2 2 Şurayı açacağım arkadaşlar.
3, 4 defa doluyorum. 2, 2, 2, 2, 2. Tekrar 4 defa doluyorum. Bir zincir çekip aşağı kadar dolduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yuvamızın içine tekrar ipimi sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar şu yandakine ipimi sabitleyip devam ediyorum. 2, 3. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyor. Dilerseniz ben ütüleyip de size öyle de göstereyim. Evet arkadaşlar, ben ütüledim geldim. Gerçekten çok güzel, çok zarif, bir o kadar da kolay bir model. Kalmış iplerinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.